Siyasi kulislerde konuşulduğu öne sürülen iddiaya göre muhalefet önce ikinci tura razı edilecek, sakinleşme sağlanınca da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yurt dışı oylarıyla kazandığı açıklanacak. Dün Türkiye sandık başına gitti. elli dört milyon vatandaş oy kullandı. Bu oyların yaklaşık elli üç milyonu geçerli sayıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye genelindeki sandıklardan aldığı yirmi altı milyon altı yüz seksen beş bin oy ile oyların yüzde kırk dokuz virgül otuz beşini aldı ve birinci sıraya oturdu. Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu ise yirmi dört milyon üç yüz otuz bir bin oy ile yüzde kırk beş oy aldı. Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan, anketlerde gösterilenin çok daha üstünde oy almayı başardı. iki milyon sekiz yüz yirmi bin oy alan Sinan Oğan'ın aldığı oy oranı yüzde beş virgül yirmi beş olarak açıklandı. Ancak bu sonuçlara yurt dışı oyları dahil değildi. Medya mensupları, sunucular ve muhalefet partisi liderleri seçimin ikinci tura kaldığını öne sürdü. Odat'taki habere göre siyasi kulislerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimi ilk turdan yurt dışı oylarıyla kazandığını konuşuluyor. Açıklama yapmamasının sebebi ise muhalefeti sakinleştirmek olduğu öne sürülüyor. Siyasi kulisler, muhalefetin önce ikinci tura razı edileceği, yurt dışı oyları açıklanınca Erdoğan'ın yüzde elli virgül sıfır üç ile kazanacağını konuşuyor.